Ah be, bir abone olanlar var mı ki? Dur bir ya, Necati'yi bir sorayım. Emin değilim çünkü izleyenler sanki abone olmuyor. Bir bakayım. Türk Necati gel hemen. Ne oldu hacı? Ya sanki benim, benim videolarıma hiç abone olmuyorlar. Hmm. Bence de birazcık grafik yap. Yapamam ama elimden geleni kadar iyi yapamam. O zaman fazla abone isteyeceksin. Ve bir oyunlar çekeceksin. Bilgisayarın yoksa telefonda iyi çekeceksin. Tamam. Daha yazılımcı değilim ki. Tamam bak. İyi bir şey yapacaksın. Ve videonu beğenenler herkes izlenecek. Bir şey yapacaksın. Bir grafik yapacaksın. Onları şeyde yapıyorlar. Abone olmuyorlar ki. Hmm. O zaman o zaman farklı bir şey denemelisin. Yani Borolo altı yüz abone abone olduğunuz videoyu izle, belki belki bir güç gelir. Bir güç gelir ve çok iyi yaparsın. Ekipman lazım sana. Tam da telefon var. Nasıl yapacağım onu? Mesela kulaklık. O zaten var. Bir de bir de senin, senin takipçilerin çok bakması lazım senin. Robux'un var mı? Bak. Hmm. Yok. Yoksa ben nasıl yapacağım? Yapamam bile. Beş abonem var. Öbürlerinki de on bin milyon katrilyon. Benim beş abonem var ya. on abonem olsa ne var? O zaman daha iyi grafikler dene. Hatta dur. En iyi grafiklerini denin telefonda dene. Belki olur. Tam deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım. Tüm şarkıları öğren.
Ama farklı bir şey yapabilirsin. Nasıl biri? Yani <laughs> ne yapın? İzleyiciler bakıyor. Ben bilemem ki. Bakamam bile. O zaman dur bir şey deneyeyim. Ne yaptın lan, mal mısın? Oğlum o kadar pikselim yok. O nedir la? Hemen koşmalıyız. Dükkan zaten bana kalmış, dükkanı da. Dükkanı da yakamam. O benim elimde. Aferin la. En sonunda kendin yaktın. Yanarım. O zaman. Dur bir de uçayım. Oldu. Dur gitme. Oldu. Vay, sen bunları nereden öğrendin? Oldu artık. Sen kralsın. Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Her şeyi beğenin. Abone de olun. Elimizden geleni like da atın. Elimizden geleni yapacağız. Sizin için, eğlenmeniz için. Abone olan adamsınız.